İnsan umudu taşır, kimisi kırdı umudu. Belki kimin sahip olduğu tek şey oydu. Eski buydu. Yoksulluk korkusuyla ölmüş servet peşinde harcandı gördüm fakirliğin özünü. Çevirdim yüzümü. Dostumun teklif, düşmanın da ısrar. Adamı nereye kadar sürer bu tekrarlar? Yalanlar arada olsan neye yarar? Zararın dönüşü kârı hem sallar. Batan güneş yine doğar. Batan yere yatan mezar. Azar azar kazar mezar. Kumar kumar ayar yazar. Kader kimin çıkar kapar. Artık kapar. Tanrı bunu hep yapar. Salla gitsin arzular. Yolda gitsin mektuplar, adresim mi kayıp? Zorla güldü amalar, ağlamak mı ayıp? Korlayan umutlar, geçen günü sayıp. Yor ki aklını, hakkını sorgula güne bakıp. Kaç tabut gömülecek yer altına ve kaç kişi girecek? Bilenler bana söylesinler. Kaç yalan yıkacak güvenleri, kaç satır yazılacak kader kitabına ve kaç dua edeceksin Tanrı'na? Kaç damla gözyaşı dökeceksin uğruna? Kaç yarın bekleyeceksin sonralara, kaç damla gözyaşı? Kaç tabut gömülecek yer altına ve kaç kişi gidecek habersiz uzaklara? Kaç yalan yıkacak güvenleri, kaç satır yazılacak kader kitabına? Kaç dua edeceksin, kaç damla gözyaşı dökeceksin uğruna? Kaç yarın bekleyeceksin sonralara, kaç damla gözyaşı? Şarkılar, şarkılar.
Bizim için ama şarkı.
Biraz dinleniyor muyuz Fer? Ne yapıyoruz?